Değerli büyüklerim, hepinize merhaba. Bugün sizlere telefon güncellemesi ile ilgili kısa bir video hazırladık. Telefonlarda bulunan yazılım güncellemesi nedir, gerekli midir diye soracak olursanız evet, gereklidir. Çünkü telefonlarımızın işletim sistemi veya içindeki bulunan uygulamalar zaman zaman hatalı veya eksik olabilir veya yeni özellikler eklenebilir. Bu gibi durumlarda mevcut gelişmelerin telefonumuza yüklenebilmesi için bizim güncelleme yapmamız gerekir. Güncellemeleri yapmadığımız takdirde uygulamaları veya telefonumuzu kullanırken sıkıntılar yaşayabiliriz. Telefonu daha sağlıklı ve uzun süre kullanmak istiyorsak mutlaka güncellemeleri takip ediyor olmamız gerekir. Şimdi gelin telefonda yazılım güncellemesini nasıl kontrol ederiz ona bir bakalım hep birlikte. Telefonlarda yazılım güncellemesi ayarlar bölümünde bulunmaktadır. Telefonun ayarlar bölümüne tıkladığınızda karşınıza bir liste gelmekte. Bu liste telefonun markasına veya işletim sistemine göre farklılaşmaktadır. Bu farklılıkta sizlerin dikkat etmesi gereken nokta cihaz ayarları, genel ayarlar, sistem ayarları içerisinde yazılım güncellemeleri gizlenmiş olabilir. Bakın benim burada listemin sonunda sistem ve güncellemeler diye bir kategori bulunmakta. Ben bunun içerisinde olabileceğini düşünüyorum ve buna tıkladığımda karşıma en üstte yazılım güncellemesi gelmekte. Buna tıkladığım zaman benim yazılımımın güncel olup olmadığını görüyorum. Bakın kontrol ediliyor diyordu ve yazılımınız güncel diye bana bildirim veriyor. Eğer ki yazılım güncel değilse size burada yeni sürüm mevcut veya yeni güncellemeleri indirin, yükleyin gibi uyarılar verir. Bunları telefonunuza yüklemeniz gerekir. Eğer ki yazılım güncelse herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi yazılım güncellemelerini yaparken karşımıza internet ve telefonun şarjla ilgili uyarıları gelir. Özellikle yazılım güncellemelerinde mobil veri veya internet seçeneğini sunar. Mobil veri dediğimiz bizim telefonun kendi internetidir. Ama Wi-Fi dediğimiz ise evimizin interneti veya bir kurumsal bir iş yerinin, bir kafenin, bir restoranın interneti Wi-Fi internettir. Şimdi bu ekranda siz Wi-Fi internet veya mobil şebeke seçeneklerini görebilirsiniz. Benim sağ üst köşede görmüş olduğunuz ayarlar bölümünde gizlenmiş olarak bulunmakta.
Bakın burada Wi-Fi üzerinden otomatik indir seçeneğini açık bıraktığım zaman benim telefonum Wi-Fi'ye bağlı olduğu zaman güncellemeleri yapar demek olur. Wi-Fi'ye bağlı olmadığım zaman kendi telefonumun internetine bağlı olarak bunu yapmak istiyorsam mobil şebeke ya da veri e, telefon verisini kullanımı ile ilgili seçenekleri seçmem gerekiyor veya bu seçeneği kapatmam gerekiyor. Ama size tavsiyem evinizde internet varsa mutlaka Wi-Fi'yi kullanarak güncellemeleri yapmanız daha sağlıklı olur. Çünkü zaman zaman internet yetmeyebilir. Bu gibi durumlarda Wi-Fi daha garantidir. Burada bir de gece güncelleme ile ilgili bir husus görüyoruz. Burada gece güncelleme telefonların gece iki ile dört arasında siz kullanmıyorken cihazınızın otomatik olarak güncellendiğini gösterir. Bu güncellemeler haftada bir, işte ayda bir, bazen iki üç hani güncellemeye göre değişebiliyor. O yüzden hani bunları ben takip etmek istemiyorum, telefonum otomatik yapsın diyorsanız gece güncelle seçeneğini açabilirsiniz. Gece iki ile dört arasında telefonunuz otomatik olarak güncellemeye başlar. Burada önemli bir husus, e, otomatik güncellemelerde telefonun şarjının yeterli olup olmaması e, bizim güncellemeyi yapmamızı etkiler. Genellikle telefonun şarjda olması tavsiye edilir. Çünkü güncellemelerin e, süresi ve büyüklüğü çok tahmin edilemez. O yüzden telefon gece şarjdayken e, olması daha rahat olur veya şarjınızın dolu olduğundan emin olursanız gece yapılan güncellemeleri siz hiç fark etmeden telefonunuz otomatik olarak yapar. Peki bu güncellemeleri yapmazsak ne olur diye soracak olursanız telefon zamanla yavaş çalışmaya başlar veya zaman zaman kapanmalar olabilir. Bazı uygulamaları kullanırken sıkıntılar oluşabilir veya telefonumuz zararlı virüslere veya kötü dosyalara karşı kendini koruyamaz. Bu yüzden telefonu uzun yıllar ve sağlıklı bir şekilde kullanmak istiyorsak mutlaka bu güncellemelerin yapılması gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.